Sevgili gençler merhaba. Bu dersimizde Kayseri Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu beceri temelli sorulardan bazılarının çözümlerini yapacağım. İlk soruyla çözümlere başlıyorum. Bilgiyi vermiş, üslü ifade bir sayının kendisi ile çarpımlarının kısa yoldan gösterimidir. Bir doğal sayıyı kendisiyle çarpmak o sayının karesine eşittir. Bu üslü sayıyı o sayının karesi olarak okuruz. Mesela 0'ın karesi 0 çarpı 0 şeklinde yazılır ya da 1'in karesi 1 çarpı 1'den 1'e eşittir. 24 saat dilimine göre çalışan dijital kol saatinin alarmı saat ve dakika bölümündeki sayılar bir sayının karesine eşit olduğunda çalmaktadır. Örneğin 16.25'te saat bölümünü gösteren 16 ile dakika bölümünü gösteren 25 sayıları birer sayının karesine eşit olduğundan saatin alarmı çalmaktadır. Buna göre bu kol saatinin alarmı bir günde kaç kez çalar? Hem saat hem de dakika tam kareyi gösterecekmiş. Peki şöyle yapalım. Saat için ve dakika için tam kare sayıları, yani bir sayının karesi olanları bulacağım. Saat için başlarsak 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25 yapar fakat 25'i alamam çünkü bir gün 24 saat olduğu için. Dakikaya bakarsak 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9. Bu şekilde devam edeceğim. 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64 yapar. 64'ü alamam çünkü 1 saat 60 dakika olduğu için. Şimdi eşleştirirsek saat 0'ı dakika 0'ı gösterdiğinde bu alarm çalacaktır. Aynı şekilde saat 0'ı dakika 1'i gösterdiğinde alarm yine çalacaktır. Benzer şekilde bu eşleştirmelerin her birinde saat çalar. Yani 0 için bakarsak 8 defa çalacak. Saate bakarsanız burada gençler 0 için 8 defa, 1 için 8 defa, 4 için, 9 için, 16 için, yani her biri için 8 defa çalacağı için burada 5 tane saatimiz var. 8 ile 5'i çarparsanız 40 defa çalacaktır bu saat. Yani cevabımız Bursa olacak. Kayseri Milli Eğitim Müdürlüğü beceri temelli sorusu. Yukarıdaki şekillerde yazan sayılar belirli bir kurala göre yerleştirilmiştir. Buna göre şekil 3'teki soru işareti yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılabilir? Örneklere dikkatli bakarsanız 90 sayısının asal çarpanları üçgenlerin içerisine yazılmış. Çünkü 90'ı biz asal çarpanlarına ayırdığımızda 90'da 2, 3 ve 5 asalları bulunacaktır. Aynı şekilde 84'ün asal çarpanları üçgenin içine yazılmış. Burada soru işaretiyle verilen sayının asal çarpanları 3, 5 ve 7.
Yani bu soru işaretiyle verilen sayının içinde 3 asalı, 5 asal çarpanı ve 7 asal çarpanı bulunacak. Başka asal çarpan bulunmayacak. Şimdi en küçük kaç olur bu sayıyı çarpalım. 3 çarpı 5 15. 15 ile 7'yi çarptığımızda gençler 7 çarpı 5 35'in 5'i elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde 10, 105 yapacak. 105 şıklarda olmadığı için bu sayıyı büyüteceğim. Sayıyı büyütürken buradaki asalları kullanacağım. Mesela 3 asalından bir tane daha kullanırsak, yani 105'i 3 ile çarparsak 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 0 0, elde var 1. 3 kere 1 3. Yani bu sayı 315 olabilir. Çünkü 315'i asal çarpanlarına ayırdığımızda içinde sadece 3, 5, 7 asalları kullanılmış olacak. 1'den 50'ye kadar olan sayılar şekil 1'de görüldüğü gibi sıralanmıştır. Daha sonra bu sayıların içerisinden belli bir kurala göre bazı sayılar çıkarılarak şekil 2'deki sıralama oluşturulmuştur. Buna göre şekil 2'de 14. ve 15. sırada bulunan sayıların toplamı kaç farklı asal çarpandan oluşmaktadır? Şimdi şöyle yapacağız. Şekil 1'de acaba hangi sayılar belli bir kurala göre çıkarıldı? Bunu bulmaya çalışacağım. Dikkatli baktığımızda 2 çıkartılmış, 3 çıkartılmış, 5 çıkartılmış. Çünkü şekil 2'de bu sayılar yok. Aynı şekilde 7 çıkartılmış. Yani asal sayılar çıkartılmış. Biz de ne yapacağız? Asal sayılar çıkartacağız. Daha sonra geriye kalan sayılardan 14. ve 15. sayıyı bulup toplamını alacağım. Daha sonra asal çarpanlarını ayıracağım. Sayıları yazalım. Belli bir kısmını yazacağım. Şimdi sevgili gençler 25'e kadar yazdım sayıları. Hepsini yazmayacağım çünkü 14 ve 15. sayıları soruyor. Önce elemeyi yapalım. Asal olan sayıları çıkartıyorum. 5 asal, 7 asal, 11 asal sayı, 13 asal sayı, 17 asal sayı, 19 asal, 23 asal. Şimdi ne yapacağız? Kalan sayılardan 14. ve 15. sayıları bulacağım. Kalan sayılardan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. sayımız 22, 15. sayımız 24. Şimdi 14. ve 15. sayıları buldum şekil 2'ye göre. Bu sayıların toplamını al demişti. 22 ile 24'ü topladığımızda bu sayıların toplamı 46'yı verecektir. Sorulan neydi? Bu toplamın kaç farklı asal çarpanı var demişti. 46'yı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölünür. 46'nın yarısı 23. 23 asal sayı olduğu için 23'e bölünür 1. Gördüğünüz gibi 46 sayısında 2 tane asal çarpan var. Bu yüzden cevabımız Bursa olacak.
Emre Usta raf yapmak için uzunluğu 144 santim, kalınlığı 4 santim olan düz bir tahtayı önce 3 eşit parçaya, bu parçalardan birini de 4 eş parçaya ayırıyor. Daha sonra elde ettiği uzun parçaları yatay, kısa parçaları ise dikey koyarak aşağıdaki rafı yapıyor. Buna göre bu rafın uzunluğu kaç santimetredir demiş. 144'ü önce 3 parçaya ayıracağız. Yani 144'ü 3'e bölüyorum. 14'te 3 4 kere var. 4 çarpı 3 12. Çıkarma işlemini yaptım. 2 kaldı. 4'ü indirdiğimizde 24'te 8 kere 3 24 yapacaktır. Yani 3 eşit parçaya ayırdığımızda her bir parçanın uzunluğu 48 santimetreyi verir. Daha sonra bu uzun parçalardan bir tanesini 4 eşit parçaya ayıracağız. 48'i 4'e bölerseniz her bir parça 12 yapacaktır. Daha sonra diyor elde ettiği uzun parçanın bir tanesini yatay. Bir tane uzun parçanın uzunluğu 48 santim. Kısa parçalardan birer tanesini dikey koyarsak, biliyorsunuz parçaların kalınlığı 4 santimdi. O zaman buralar 4 santim olacak. Toplam uzunluğu soruyor. Toplam uzunluk bunların toplamıdır. 48 4 daha 52 4 de burada ne yapacak? Toplam uzunluk 56'yı verecek. Bir oyunda üzerinde sayıların yazılı olduğu yan yana dizili 6 mavi bilyeye kırmızı bilye ile atış yapılacaktır. Bilyelerden birinin vurulması durumunda kırmızı bilye üzerindeki sayı ile vurulan bilye üzerindeki sayı çarpılacak ve çıkan sonuç diğer bilyeler üzerindeki sayılarla toplanarak oyuncunun aldığı puan hesaplanacaktır. Buna göre yaptığı atışta 2 üzeri 3'ün yazılı olduğu bilyeyi vuran oyuncu kaç puan alır? Bu açıklamaya göre kırmızı bilye bunu vurdu. Ne yapacağız? Buradaki ifadeleri çarpacağız. Diğer üslü ifadelerin sonuçlarıyla topladığımızda oyuncunun puanını bulmuş oluruz. Hemen düzenleyelim. 2 üzeri 3, 3 tane 2'nin çarpımından 2 kere 2 4, 4 kere 2 8'e eşit. 6'nın karesi 6 çarpı 6'dan 36'ya eşit. Bu zaten 2 olarak verilmiş. 7 üzeri 1 7'ye eşit. 5'in karesi 5 çarpı 5'ten 25'e eşit. 1'in bütün kuvvetleri 1'e eşittir demiştik. Şimdi kurala göre vurduğu sayıyı çarpacağız. 8 ile 5'i çarparsanız 40 yapar. Diğer üslü ifadelerin sonuçlarıyla toplayacağız. Şimdi hepsini toplarsanız gençler, önce onluklardan başlayalım. 40, 70, 90, 97, 99, 100, 105, 6 da burada 111 yapacaktır. Alacağı puan, yani cevap Bursa olacak. Aşağıda ön yüzlerinde farklı doğal sayıların yazılı olduğu 9 tane kart verilmiştir. Kartlardan biri ters çevrildiği için üzerinde yazan sayı görülmemektedir. Şerife bu kartlarda yazan doğal sayıları bir sayının karesi, küpü ve 5. kuvveti olarak yazıp bir sayının karesi olanı sarı kutuya, bir sayının küpü olanı mavi kutuya, bir sayının 5. kuvveti olanı yeşil kutuya atmıştır. Son durumda başlangıçta boş olan kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır.
Buna göre ters çevrilen kartta yazan doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sevgili gençler, kodlayacağım. Bu sayılardan bir sayının karesi olanları sarı kutuya atacağız. Sayımız A olsun. Bir sayının karesi şeklinde yazılabilenler sarı kutuya atılacak. Benzer şekilde bir sayının küpü şeklinde yazılabilenler mavi kutuya, bir sayının 5. kuvveti şeklinde yazılanlar yeşil kutuya atılacak. Ve son durumda kutularda bulunan kart sayılarının eşit olması isteniyor. Şimdi yukarıdaki sayıları düzenleyeceğim. 32 5 tane 2'nin çarpımı olduğu için 2 üzeri 5 şeklinde yazılır. 27 3 tane 3'ün çarpımından 3 üzeri 3 şeklinde yazılacaktır. 9 3 çarpı 3'ten 3'ün karesi olarak yazılır. 361, bunu biraz görmek zordur gençler. 361 19 çarpı 19'dan 19'un karesi olarak yazılır. 243 5 tane 3'ün çarpımından 3 üzeri 5 olarak yazılacaktır. 144 12 çarpı 12'den 12'nin karesi olarak yazılır. 8 3 tane 2'nin çarpımından 2 üzeri 3 olarak yazılacaktır. 125 3 tane 5'in çarpımından 5 üzeri 3 olarak yazılır. Şimdi bunları kutulara dağıtalım. 2 üzeri 5, 5. kuvvet yeşil kutuya çentik attım. 3 üzeri 3 mavi kutuya, 3'ün karesi sarı kutuya, 19'un karesi sarı kutuya, 3 üzeri 5 yeşil kutuya, 12'nin karesi sarı kutuya atılacak. 2 üzeri 3 mavi kutuya, 5 üzeri 3 mavi kutuya atılacak. Şimdi son durumda baktığımızda mavi kutuda 3 tane, sarı kutuda 3 tane, yeşil kutuda 2 tane kart var. Bunların bizden eşit olması isteniyordu. Demek ki son kartımızı biz nereye atacağız? Yeşil kutuya atacağız ki son durumda eşitlik sağlansın. Yani bu kapalı olan kartın bir sayının 5. kuvveti olarak yazılması gerekir. Peki şıklarda verilenlerden hangisi bir sayının 5. kuvveti şeklinde yazılır? Ben direkt doğru cevap üzerinden gideceğim. 1024'ü parçalarsanız, yani asal çarpanlarına ayırırsanız gençler, 1024 2'ye bölünür. Yarısı 512 yapar. 2'ye böldüm 256. 2'ye böldüm 128. 2'ye böldüm 64. 2'ye böldüm 32. 2'ye böldüm 16. 2'ye böldüm 8. 8'i 2'ye böldüm 4 yaptı. 4'ü 2'ye böldüm 2. Son olarak 2'yi 2'ye böldüm 1. Şimdi baktığımızda burada 2, 4, 6, 8, 10 tane 2'nin çarpımı şeklinde yazılmış bu sayı. Yalnız biz 5 tane sayının çarpımı şeklinde yazmak istiyoruz. O zaman şöyle bir gruplandırma yapabiliriz. 2 çarpı 2 4'ü vereceği için 4, 4 şeklinde gruplandırırsanız bunları 5 tane 4'ün çarpımı şeklinde yazmış olursunuz bu sayıyı. Yani 1024 4 üzeri 5 şeklinde yazılacağı için yeşil kutuya atılacaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak.
Bir ailenin en büyüğünün alanı 400 metrekare olan kare şeklinde 3 farklı bahçesi vardır. Bu bahçelerden ikinci bahçenin bir kenar uzunluğu, üçüncü bahçenin bir kenar uzunluğundan 2 metre daha fazla, birinci bahçenin bir kenar uzunluğundan 5 metre daha azdır. Bu bahçelerin her birinin etrafına çitler üzerine ikişer sıra tel çekilecektir. Telin satış fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu iş için kullanılacak telin toplam tutarı kaç liradır? Şimdi sevgili gençler, tabloya bakarsanız toplam tel 300 metreden az ise metre fiyatı 12 lira olacak. 300 metreden fazla olursa metre fiyatı 9 lira olacak. Peki ben bu bahçelere kaçar metre tel kullanacağım toplamda, bunu hesaplamam lazım. Teli biz etrafa yani çevreye çekeceğiz. Çevre hesabı için kenar lazım. Peki kenarı nereden bulacağım? Alan burada bana verilmiş. En büyük bahçenin alanı bunlar kare şeklinde 400 ise sevgili gençler 20 çarpı 20 400'ü vereceği için bizim en büyük bahçemizin her bir kenarının uzunluğu 20'ye 20 olacaktır. Açıklamada şunu söylemişti. İkinci bahçenin bir kenar uzunluğu üçüncü bahçenin bir kenar uzunluğundan 2 metre daha fazla, birinci bahçenin bir kenar uzunluğundan 5 metre daha az. İkinci bahçe birinci bahçenin bir kenar uzunluğundan 5 metre azsa ikinci bahçenin kenarları 15'e 15 olur. Tekrar okuyorum. İkinci bahçenin bir kenar uzunluğu üçüncü bahçenin bir kenar uzunluğundan 2 metre daha fazla. İkinci bahçenin bir kenarı üçüncüden 2 metre fazla ise üçüncü bahçenin kenarlarının da 13'e 13 olması gerekir. Bana ne demişti? Bu bahçelerin her birinin etrafına çitler üzerine ikişer sıra tel çekilecektir. İlk bahçede her bir kenar 20 kare olduğu için çevreyi bulmamız için ne yapacağız? 4 ile 20'yi çarpacağız. İkinci bahçemizde her bir kenar 15, çevre 4 çarpı 15'i verecektir. Üçüncü bahçemizde her bir kenar 13, çevre 4 çarpı 13'ten bulunacaktır. Biz ortak çarpan parantezini gördük. Bakarsanız 4 ortak çarpan, yani ben 4 ortak çarpan parantezine alırsam burada 20 kalır. Artı burada 15 kaldı. Burada ise 13 kaldı. Bu şekilde bir hesaplamaya gidebiliriz. 4 çarpı toplama işlemini yaptığımızda 20, 35, 45, 3 daha 48 yapacaktır. Şimdi bunları çarpalım. 192 metre yapar. Bahçelerin etrafına birer sıra tel çekerseniz. Biz ikişer sıra çekeceğimiz için tekrar ne yapacağız? 192 ile 2'yi çarpacağız. Toplam tel miktarını bulmuş olacağız. 2 kere 2 4, 2 kere 9 18, elde var 1, 2 kere 1 2, 1 de elde 384 metre tel kullanacağım bahçelerin tamamında.
Bu kullanacağım tel 300 metreden fazla olduğu için metresi 9 liraya gelecek. Şimdi parayı hesaplıyorum. 384 metre tel 9 liradan metresi çarptığımızda parayı bulmuş oluruz. 9 kere 4 36, elde var 3. 9 kere 8 72, 3 de elde 75'in 5'i, elde var 7. 9 kere 3 27, 7 de elde 34. Yani 3456 lira para vermeniz gerekir bu teller için. Mehmet öğretmen öğrencilerine bölünebilme kuralları ile ilgili bir oyun oynatmıştır. Oyunda üzerinde birer rakamın yazılı olduğu 10 tane pimpon topunu boş bir torbaya koymuş ve 4 öğrencisine sırasıyla birer top çektirmiştir. Çekilen top tekrar geriye atılmayacakmış. Bu öğrencilerin çektiği toplar yan yana dizildiğinde 4 basamaklı 5 ve 9'a kalansız bölünebilen bir sayı elde edilmiştir. Bu şekilde elde edilen en büyük ve en küçük sayının farkı kaçtır demiş. Yani yazılanlara göre sanki 4 top çekilmiş gibi belirtiliyor. Fakat cevap şıklarına göre baktığımızda 4 değil 8 top çekilecek burada. Yani en büyük sayı için 4 tane, kalanlardan en küçük sayı için 4 tane çekim yapacağız. En büyük sayıdan başlayalım. 4 basamaklı bir sayı oluşturacağız. Büyük sayı seçeceğim için büyük rakamlardan başlıyorum. En büyük basamağa en büyük rakamımı yazdım. Daha sonra en büyük sayımız 8'i yazalım. Buradan sonra kurallara göre gideceğim. Yani 5'e bölünebilmesi için bir kere buraya 0 veya 5'ten birisi gelmesi lazım. 9'a bölünebilmesi için rakamları toplamının 9'un katı olması lazım. Şu anda 9, 8 daha ne yaptı? 17 yaptı. 9'un katları 18, 9, 27 şeklinde devam edecek biliyorsunuz. Burada 9 zaten geçtik. Ya 18 ya da 27'yi oluşturmam lazım rakamları toplamından. Ben bunu ancak şu şekilde yapabilirim. Buraya bir 0 yazdığımızda 9, 8 daha 17 yapar. O zaman buraya bir 1 yazarsam rakamlar toplamı 18'i vereceği için bu sayıyı hem 9'a hem de 5'e bölünmüş olur. Yani bu kuralı sağlayan en büyük 4 basamaklı sayıyı yazdım. 0'ı kullanmış oldum. 1'i de kullanmış oldum bu arada. Şimdi en küçük sayıyı oluşturmaya çalışalım kalan sayılardan. Küçük sayılardan seçim yapacağım. Biz 0 ile 1'i kullanmıştık. O zaman burada ne yapacağız? 2'yi kullanacağız. 5'e bölüneceği için 0'ı daha önce kullanmıştım. Buraya mecburen ne yazacağım? 5 yazacağım. Şimdi 5 artı 2 7 yapar. 9'u veya 18'i oluşturmaya çalışalım. 9'u oluşturmam için 2 lazım. Ben burada 2'yi ya 2'ye 0 yazarsam ya da 1'e 1 yazarsam kullanabilirim. Ama 2'yi ve 1 ve 0'ı kullandığım için 9 değil 18 oluşturmaya çalışacağım rakamlar toplamından. Bunu da ancak şu şekilde oluşturabiliriz. Buraya küçük olan 4 ve 7'yi yazdığımızda 7 artı 4'ten 11, 5 daha 16, 2 daha 18'i verecektir. Peki hocam 3'ü niye kullanmadık? Şimdi siz buraya 3'ü yazarsanız 3 artı 2 5. 5 de burada 10. Buraya 8 yazmanız gerekecektir. Fakat biz 8'i daha önce kullandığımız için 3'ü ben bu basamağa yazamıyorum. Bu yüzden en küçük sayımız bu şekilde ortaya çıkacak. Şimdi bunların farkını alırsak sevgili gençler. Elde aldım. 10'dan 5 çıktı. 5. Burada 0 kaldı. Tekrar elde al. 10'dan 7 çıktı. 3. 7'den 4 çıktı. 3. 9'dan 2 çıkarırsanız 7. Yani sayımız 7335 olacaktır. Aşağıda verilen tabloda her harfe bir sayı karşılık gelmektedir. Buna göre C, F ve I'yı birer kez kullanarak yazılabilecek 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? C, F ve I'yı bulacağız. Neye göre? Maddelere göre. Şimdi maddeleri okuyorum. C harfine karşılık gelen sayı A ile B harflerine karşılık gelen sayıların en büyük ortak bölenidir. Bakarsanız 6 ile 8 ortak olarak en fazla 2'ye bölünür. Bu yüzden C yerine 2 gelmesi gerekecek. İkinci maddeyi okuyorum. F harfine karşılık gelen sayı D ile E harfine karşılık gelen sayıların en büyük ortak bölenidir. D ile E'nin en büyük ortak bölenini F'ye yazacağız. 9 ile 12 sevgili gençler ortak olarak en fazla 3'e bölünür. Bu yüzden F yerine 3 yazılacaktır. Son olarak bir de neye bakacağız? I harfine. I harfine karşılık gelen sayı G ile H harfine karşılık gelen sayıların en büyük ortak bölenidir. Burada 10 ile 15'in en büyük ortak böleni 5 olacak. İkisi de ortak olarak 5'e bölünür. Göremiyorsanız algoritma üzerinden bakabilirsiniz. Yani şunu yapabilirim. 10 ile 15'in en büyük ortak bölenini bulacağım. Ortak arayacağım. Bu ikisi de ortak olarak 5'e bölünür. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3. Gördüğünüz gibi başka ortak bölünme yok. Demek ki en büyük ortak bölen 5 olacak. Burada yazdık. Ne soruyordu bana? Buna göre C, F ve I'yı birer kez kullanarak yazılabilecek 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? Ben C yerine 2, F yerine 3, I yerine 5 bulmuştum. Bu sayıları kullanarak 3 basamaklı en büyük sayıyı elde edeceğiz. O zaman büyük basamağa büyük sayıları yazacağım. Küçük basamağa küçük sayı yazacağım için oluşturacağım en büyük sayı 532 olacaktır.